Bazı mekanlar vardır, adını adresini hiç unutmazsınız. Bir öğle veya akşam yemeğinde hem de çok acıkmışken kokusu burnunuzda tüten, özenle pişirilip önünüze getirilen lezzetlerin tadı hala damağınızdadır. Aileniz, arkadaşlarınız, kıymetli misafirleriniz ve sevdiklerinizle buluştuğunuz güzel bir yemekte ortamdaki müziğin melodisi hala kulağınızdadır. Yıllar geçse de değişmeyen alışkanlıklar vardır. Uşak'ta lezzeti, hizmeti, kalitesi ve menüsüne eklenen yeni tatlarıyla 1992den bu yana tiryakisi olduğunuz bir mekandır burası. Kaynağı, menşei belli çiftliğimizden İslami usullere göre helal kesim ürünler, dalından koparılıp bahçesinden toplanan yerli organik mahsuller, ustasının elinde ateşle buluşan lezzetler. Dostlarımız Gülçin'de ne yiyeceğini çok iyi bilirler. Odun ateşinde kızaran tereyağlı İskender, kuzu etinden nefis beyti kebabı, mantarlı peynirli ıspanaklı kaşarlı kuşbaşılı, özel kıymalı çeşit çeşit pideler ve lahmacunlar, sımsıcak çorbalar, seçmekte zorlanacağınız olmazsa olmaz birbirinden güzel tatlılar. Gülçin 28 yıldır bu lezzet sofrasını güler yüzlü çalışanlarıyla her gün sizin için yeniden kuruyor. Bizleri hiç unutmayan siz değerli dostlarımızla büyük bir aileyiz. Gelemezseniz bir telefon kadar yakınız. İsterseniz evinize taşırız ziyafet sofranızı, isterseniz eviniz gibi hissettiğiniz restoranımızda. Aynı yerinde otoparkı, çocuk oyun ortamı ve enfes lezzetleriyle sizleri Gülçin'e bekliyoruz. Telefon 0276 215 39 57, www.gülçinpide.com. Gülçin Pide, pideden daha fazlası.